Anne.
Öykü. Anneannenin nesisin?
Baba.
Öykü.
Baba.
Evet, babanın bu. Anneannenin nesisin?
Anne. No, no, no.
Nesisin anneannenin? Babaannenin nesisin?
No, no.
Babaannenin nesisin?
Baba.
Ha, nesisin babaannenin?
No, no, no.
Dedenin nesisin?
No, no, no.
Peki babanın nesisin?
S S S
Annenin nesisin? Ee, dayının nesisin?
S
Hayır, dayı?
Yeni.
Dayının nesisin?
N N
Teyzenin nesisin? Ay seni severim baştan. Anneannenin nesisin?
N
Anneannenin nesisin?
Torun.
Söyle, anneannenin nesisin?
No, no, no.
Babaannenin nesisin?
No, no, no.
Dedenin nesisin?
No, no, no.
<laughs> Annenin nesisin?
No, no, no.
Babanın nesisin? <laughs>